Minecraft'ta tarihinde görülmemiş bir şey yapılacaktı. İksirleri en çabuk şekilde kim yapabilirdi? Bunu hiçbir YouTuber denememişti veya yapmaya çalışmamıştı. İşte Kerim Kaptan geldi ve bunu deniyor. Yapmamız gereken tek şey ilk önce bir köy bulmamız lazım. Ve bu köyün içinde de iksir yapabileceğimiz için aletler olması lazım. İlk önce yemek alalım. Öl artık inek kardeş. Öl. Tamam, yemek için gerekli aletleri yapacağız. Aa, ay geber bakalım. Al sen de geber bakalım. Sen de, sen de, sen de ve son olarak sen de, sen de. Yavru koyun, çok özür dilerim ama anneni kesmek zorundayım. Gel bakalım buraya. Karşımızda hemen bir tane köy gördük. Hemen oraya gidelim. Tüm şanslar sanki bir araya toplanmıştı. İşte bu köyde rahip bile vardı. İksir yapabilmemiz için en gerekli şey ilk önce bulduk. İksir tezgahı. Teşekkür ediyorum dostum benim. Yapacağımız birçok büyü için Nether'a gidip Nether'dan Nether yumrusu toplamamız lazım. Ve mayalı örümcek gözü ve cam şişe. Yani çok fazla işimiz var dostlar. Hemen iş başına koyulalım. Yapacağımız en önemli şeylerden birisi gidip birazcık obsidyen bulmamız için demir madenciliği yapmamız lazım. Demirle de diamond kazacağız. Ama ilk önce karnımızı da doyurmamız lazım. Şuradan birazcık karpuz keselim ve saman alalım. Köylüler kusura bakmayın, birazcık cukkalayacağım sizden. Kankam hakkını helal et, biraz cukkaladım sizden. Aa çok güzel, burada bir tane daha varmış. Tam iksircilerin olduğu, büyücülerin olduğu bir köy bulduk. Aa burada bir tane daha varmış. Oğlum bu ne böyle, her yerde büyücü köyü bulduk lan. Bu ne böyle? Bu arada inanmayanlar için C D verebilirim. Buradan da bir tane yeniden doğma noktasını canlandıralım. Herkes yerine. Evlerde demir şapka ve demir pantolon da buldum. Çok güzel. Tamam, şimdi yapmamız gereken tek şey birazcık maden inip demir kazmak ve taştan bir tane kazma yapacağız ilk önce. Evdeki malzemelerimizi almaya gidelim. Evet, taş kazmamızı yaptık ve şimdi arkadaşlar karnımızı doyuralım. Burada haritacının masası da vardı. Kendimize kaybolmamamız için bir haritadan bir yerde yapabiliriz. Demir bir şapka ve pantolon da bulduk. Çok güzel, çok güzel. Kağıtlarımız ve pusulamız da var. Hemen bakalım evimizin nerede olduğuna. Evimiz arkadaşlar buranın arka tarafında. Yani burayı eğer kaybolursak ya böyle ya da böyle bulabileceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi köylülerden bir tane meşale rica ediyoruz. Optifine'ımız olduğu için hemen alıp onu buraya koyuyoruz. Ve mi maden yoluna bulmaya çalışalım artık. Köyden kaybolmayacağımız bir yere doğru maden yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle inelim. Ben buraları size göstermeyeceğim tabii ki de. Hemen hızlıca kazıyım. Evet, hemen bir tane maden bulduk. Hemen şu demirlerimizi kazıyoruz arkadaşlar. Seri olmamız lazım. Evet arkadaşlar, şurada kömürlerimiz var. Hemen gidelim bunları yap. Hemen güzelce hızlıca yapalım bunları. Kömürlerimizi, demirlerimizi eritmeye başlayalım. Ben hemen bunların daha fazlasını demir bulmaya çalışayım. Evet arkadaşlar, daha fazla demir bulduk ve hemen koyduk buranın pişmesine buraya doğru. Burada kömürler var, onları da alacağım. Evet, şimdi demirlerimizi elde ettik. Hemen buradan zırhlarımızı yapalım kendimize. Pantolonumuzu alalım, ayakkabımızı alalım, kaskımızı alalım ve hemen giyelim. Çıkın eski şeyler. Evet, hemen buraya da demir tane kazma yapalım ve hemen diamond bulmaya çalışalım. Gelin bakayım buraya. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu diamond da bulabildim. Bu diamondları hemen alıp obsidyen yapmaya çalışacağım kendime. Craft table'ımızı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Hemen diamond kazmamızı yapıyoruz kendimize. Arkadaşlar şimdi obsidyenlerle dolu bir yer bulmamız lazım ve obsidyenleri farmlamamız lazım. Arkadaşlar öncelikle sizlerden bir şey rica edeceğim. Siz bu videoyu çok kısa sürelerde izliyor olabilirsiniz ama ben bu videoyu sizlere çekebilmek için saatler boyunca Minecraft oynuyor olacağım. Sizlerden bir ricam var. Sadece abone olmanıza ve like atmanızı istiyorum. Yorumlara da rica ediyorum isimlerinizi yazıp Minecraft isimlerinizi bırakmanızı istiyorum. Çünkü ben sizlerle de beraber oyun oynamak istiyorum. Lütfen rica ediyorum canlarım benim. Lütfen buraya isimlerimizi de yazmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına abone oldum abi, ben de beraber oynamak istiyorum deyip hafta sonraki yayınımıza gelip beraber Minecraft oynayalım. Obsidyenlerimizi hızlıca kırmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şurada da az bir şey obsidyen vardı. Toplamda otuz bir tane obsidyen elde ettik. Hemen evimize gidelim. Netherite yerimizi yapalım. Kaybedecek vakit yok. Hemen uyuma, uyuyama, uyuyamayız arkadaşlar. Kaybedecek vakit yok. Uyuyamayız arkadaşlar. Hemen netherite yerimizi yapmamız lazım. Yolda yürürken bulduğum yıkık portaldan aldığım çakmakla beraber hemen yakıyoruz burayı. Hemen yakıyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Evet, netherite'ımıza nether'ımıza girdik arkadaşlar. Şimdi hemen buradan gidip netherite yuvası yuvarsı bulmam lazım. Evet arkadaşlar, altmış dört tane netherite yumrusunu aldıktan sonra da netherite'den döndük arkadaşlar. Birazcık daha fazlaydı ama yolda bir kısmı birkaçını atmak zorunda kaldım. Ee, hemen zombi geldi, hemen kaçmamız lazım. Evet arkadaşlar, ben bir şeyi unutmuşum arkadaşlar. Nether'e gidip Blaze almam gerekiyordu. Gittim Blaze aldım ama videoyu kayıt almayı unutmuşum. Onları hallettim. Şimdi yaptığım her şey arkadaşlar garip oldu. Şimdi ben yanlışlıkla zehir yaptım. Ben büyü iksiri yapmayı bilmiyorum. Bana iksir yapmanın nelerle olduğunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İksiri acaba neyle yapacağız veya nasıl yapacağız? Zehir yaptım. Örümcek gözü koydum. Blaze koydum. Başka acaba ne kullanacağım? Görünmezlik iksiri falan acaba ne yapacağım? Şimdi gidip birazcık daha araştırma yapmam lazım ve birazcık daha farmlamam lazım. O yüzden Nether'a gidip birazcık daha Blaze çubuğu bulmam lazım. Hemen gidelim Nether'a. Evet arkadaşlar, sonunda Blaze'lerin olduğu yeri buldum. Görüyorsunuz bakın, Blaze'ler burada. Şimdi Blaze'leri ben nasıl farmlayacağım? Bunlar beni öldürmesin beyler. Eyvah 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 eyvah. Yemek de pişirmedim kendime. Çok tehlikeli. Ölürsem oyun biter burada. Seri biter burada. O iskelet de burada. Evet, iskeleti öldürdüm. Bunların olduğu yere nasıl geçeceğim acaba? Hemen şu karşı taraftan dolanmaya çalışayım bakayım. Bir tane Blaze burada. Evet, bir tane Blaze çubuğunu aldık. Diğerlerini de almaya gidiyoruz hemen. Beni öldüremezsiniz dostum benim. Hayırdır? Ama onlar orada ölürse düşecek Blaze çubukları, alamayacağım. Buraya doğru gelmeniz lazım. Gelin buraya doğru. Gel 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 gel. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Buraya doğru gelmeleri lazım bunların. Eyvah eyvah eyvah. Öleceğim. Çok azıcık canım kaldı. Yanıyorum. Bunları diğer tarafa kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Eyvah eyvah eyvah. Bir tanesi yeterli olacak mı acaba ya? Bir tane daha mı yapsak? Ne yapsak? Bunlar gitgide aşağı iniyor. Ha, aşağısı varmış. Eyvah. Tamam, ben bu farmların işini bitireyim beyler. Hemen geliyorum. Şimdi evimize geldik ama bunlarla beraber iksir yapmamız lazım. Ben fazla iksir yapmayı bilmiyorum. Keşke bu seriye başlamadan önce bir iksir yapmayı öğrenseydim. Ee, bana yorumlara yazarsanız neyle nasıl iksir yazılıyor ben de YouTube'dan birazcık araştırırım, bakarım. Şimdi bu serimiz burada kalsın arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim çünkü video çok uzun olacak. Video çok uzun olursa da siz izlemezsiniz, sıkılırsınız biliyorum ben. Elimden gelen her şeyi ve tüm editleri yapmaya çalışacağım. Lütfen abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bildirimleri açmazsanız bir sonraki videoya gelemezsiniz. O yüzden lütfen bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, unuttuğumuz bir şey vardı. Tarım işine girmemiştik. Tarım işini nasıl yapacağımı şu anda pek bilmiyorum. Acaba tarım bölgesini bu alanı mı yapsam yoksa hayvanların olduğu bu bölgeyi mi yapsam tam da bilmiyorum ama bu inekleri keselim mi acaba? Yoksa bu inekleri de tarım için bir alana mı koyalım? Burada cam yapabileceğimiz çok güzel kum alanımız da var. Ya da kumun etrafını, kalenin etrafını böyle de çekebiliriz, bilmiyorum. Zaten tarım alanı burada varmış böyle. Az bir şey bir tarım alanından kullanalım. Şöyle kırdığımız yerleri de e, alalım ve dikelim arkadaşlar. Bu zehirleri ne yapacağım? İnanın hiçbir fikrim yok.
Şöyle ekelim. Bakın büyük ihtimal bunlar karpuz tohumu arkadaşlar. Şunları da görüyorsunuz. Buradaki samanlarla buğdayları da alalım. Şimdi aslında kendimize yeni bir ev yapmamız lazım ama yapacağımız yeni bir evde büyük maden işlerine de girişmemiz lazım. Bu maden işlerine tekrardan girebilmemiz için etrafa güzel alanlar yapmamız lazım. Onun için aa, burada da bir tane tarım alanı varmış. Çok güzel. Okey. Bunları da yapabilirim. Atlarımız falan da var. Oğlum atın rengi ne güzel. Aa, elmamız olsa atı çiftleştirebilir, şey yapabilirdim, bindirebilirdim ya. Ya bu atların çiftle... Aa, e, örümcek geldi. Yürü, gezmem lazım. Büyü için bunları da kesmemiz lazım. Atlar dursun arkadaşlar. Atlarımıza zırhları falan da yapmaya çalışacağız çok güzel bir şekilde. Ama bunun için tabii ki daha fazla maden de yapmamız lazım. Şimdi bir tane çiftlik yapmamız lazım ve bu çiftlik alanına tekrardan girebileceğimiz bir alan da yapmamız lazım. Ona, onun konusunda tam olarak da bilmiyorum. Ne tarafa geçsem, ne yapsam tam olarak da bilmiyorum ama iyicene bir her tarafı yapmaya çalışacağım güzel bir şekilde. İnekleri ve domuzları kesinlikle kesmemeye çalışıyorum. Çünkü inekleri ve domuzları çiftleştirip tekrardan bir çiftlik kurmaya çalışacağım. Bakalım elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Bu seride destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı da lütfen unutmayın. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Golem'e de burada destek vermeyi unutmayalım tabii ki de. Gel bakalım golem kardeş. Şöyle iki tane de basalım. Başka şeyler var mı? Ama saldır oğlum. Saldır. Ah, adamsın sen. Adamsın. Gel bakayım, al bakayım şunu. Adam adam ya. Daha fazla golem çıkabiliyor mu acaba burada? Köylüleri çiftleştirmemiz lazım. Onlara da ekmek vermemiz lazım. Dur bakalım, ekmek verelim köylülere. Aa, burada şey de varmış. Büyü masası basabileceğimiz şeylerimiz de o çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Daha fazla neler yapabiliriz bakalım aslında. Köylü var mı burada? Aa, burada haritacının masası vardı değil mi? Oo, gel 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 gel. Al sana iki tane ekmek. Hemen şuradan bakalım. Şuradan hemen yapalım arkadaşlar. Gel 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 gel. Al bakalım demir bir tane de sana. Al bir tane daha demir sana bakalım. Al bir tane daha demir sana. Şimdi beyler oyunumuzun portalı burada. Bu portalı çok güzel bir şekilde geliştireceğiz ve şeylerimizi de yapacağız. Köyümüz böyle, oyunumuz böyle. Umarım serimizi severseniz kanala abone olmayı, like atmayı, yorumlara da Minecraft isminizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Arrivederci, come sta, see you.